Bu hissi bilir misiniz? Kendinize bir söz verirsiniz. Koşmaya başlamak. Yeni bir dil öğrenmek. O projeyi nihayet bitirmek. Ama sonra ertelemek için bin bir bahane bulursunuz. Çok yorgunum. Pazartesi başlarım. Bugün çok zor bir gündü gibi. Kendimize karşı fazla nazik oluruz, aşırı hoşgörülü. Bugün kulağa korkutucu gelse de hayatınızı değiştirebilecek bir kavramdan bahsedeceğiz. Stoacı sertlikten ve bazen daha iyi olmak için neden gerçekten acımasız olmanız gerektiğinden. Bizimle kalın. Bu acımasızlığın zulümle hiçbir ilgisi olmadığını, gerçek özgürlükle ilgili olduğunu göreceksiniz. Gelin hemen ana bir efsaneyi çürütelim. İnsanlar stoik kelimesini duyduklarında her şeye kayıtsız, duygusuz birini hayal ederler. Ama bu tam bir saçmalık. Stoacılık duyguları bastırmak değil, onları yönetmekle ilgilidir. Bu, gerçek hayat için çok pratik bir felsefedir. Hem Marcus Aurelius gibi imparatorlar hem de Epiktetos gibi eski köleler tarafından benimsenmiştir. Stoacılığın temelinde basit ama güçlü bir fikir yatar. Kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmak ve kontrol edemediğimiz şeyleri kabullenmek. Peki tam olarak neleri kontrol edebiliriz? Düşüncelerimizi, yargılarımızı ve eylemlerimizi. Stoacı sertlik işte tam da burada başlar. Peki biraz daha derine inelim. Stoik acımasızlık kelimelerinin arkasında gerçekte ne yatıyor? Öncelikle ve en önemlisi, bu başkalarına karşı saldırganlık ya da gaddarlıkla uzaktan yakından ilgili değil. Kesinlikle değil. Duygusuz bir patron ya da kalpsiz bir arkadaş olmakla alakası yok. Tüm bu acımasızlık tamamen içeriye, kendinize dönük. Bu, kendinize karşı mutlak, tavizsiz bir dürüstlük. Aynaya bakıp bahane bulmayı bırak, kendine acımayı kes diyebilme yeteneği. Bu, kendine nefretten değil, kendi potansiyeline duyulan derin bir saygıdan doğan bir talepkarlık. Daha fazlasını yapabileceğinizi biliyorsunuz, değil mi? Şöyle düşünün. İçinizde bir antrenör var. Bu antrenör kötü niyetli değil. Sizin en iyi halinizi görüyor ve neleri başarabileceğinizi biliyor. Siz ona yorgunum, bugün koşuya gitmeyeceğim dediğinizde o size bakar ve şöyle cevap verir. Bu zayıflık konuşuyor ama sen daha güçlüsün. Kalk ve git. İşte stoik sertlik, kendinize böyle bir antrenör olabilme yeteneğidir. Talepkar ama adil. Sizi amacınıza giden yolda yarı yolda bırakmayacak biri. Bu, tembelliğe ve korkulara boyun eğmeyi reddeden kendi zihninizdir. Her gün savaştığımız asıl düşman dışarıda bir yerde değil. O, kafanızın tam içinde.
Onun ordusu kendi tembelliğimizdir. Akıl dışı korkularımız, ilk bakışta o kadar ikna edici gelen, bitmek bilmeyen bahanelerimiz. Ve tabii ki bu ordunun başkomutanı doğuştan gelen konfor arayışımızdır. Gerçekten önemli ve gerekli olanı değil de kolay ve keyifli olanı yapma konusundaki doymak bilmez arzumuz. Bu sesi çok iyi tanıyorsunuz. Size fısıldayan o. Pazartesi başlarsın, çok yoruldun, dinlenmeyi hak ettin. Bir dizi bölümü hiçbir şeyi değiştirmez ki tanıdık geldi, değil mi? Bu ses ikna konusunda tam bir şampiyon. Neden ertelemeniz, basitleştirmeniz ya da bir hedeften tamamen vazgeçmeniz gerektiğine dair her zaman bir bahane bulur. İşte tam da bu noktada Stoacı disiplin o sese kararlı bir hayır diyebilme becerisidir. Kendi zihninizin manipülasyonunu tanıma ve bunu acımasızca bastırma yeteneğidir. İşe oturduğunuzu ve elinizin kendiliğinden telefona uzandığını düşünün. Sadece bir saniye için. Acımasızlık sadece elinizi çekmekten ibaret değildir. Bu, düşüncenin kendisini, o ani dürtüyü yakalamak ve kendinize şunları söylemektir. Seni görüyorum, zayıflık ve sana boyun eğmeyeceğim. Şimdi değil. Bu içsel katılığı anlamanın anahtarı Stoacılığın en dahiyane ve pratik fikirlerinden birinde yatıyor: kontrol ayrımı. Kulağa karmaşık gelse de aslında her şey inanılmaz basit. Şöyle hayal edin. Dünyadaki her şey iki kutuya ayrılıyor. İlk kutuda kontrol edemeyeceğiniz şeyler var. Bu kutuda dışarıdaki hava durumu, trafik sıkışıklığı, dünya ekonomisi, hastalıklar ve en önemlisi başkalarının düşünceleri ve eylemleri yer alıyor. Bu kutudaki bir şeyi değiştirmeye çalışmak, yağmura durması için bağırmak gibidir. Anlamsızdır ve sadece hayal kırıklığına yol açar. İkinci kutuda ise tamamen ve %100 sizin iradenizde olanlar var. Kendi düşünceleriniz, yargılarınız, kararlarınız ve eylemleriniz. Yani ilk kutudaki her şeye verdiğiniz tepkiler. İşte tam da burada, bu ikinci kutuda o bahsettiğimiz kendine karşı acımasızlığa ihtiyaç duyulur. Kendine karşı acımasız olmak, dış olayların içsel durumunuzu yönetmesine izin vermemek demektir. Bu, yıkıcı tepkileri acımasızca kesip atmak anlamına gelir. Örneğin, yolda giderken biri önünüzü kesti. İlk tepkiniz öfke olur. Bir stoacı bu öfkeyi kuyruğundan yakalar ve der ki, hayır, sana ihtiyacım yok. Sen durumu değiştirmeyeceksin. Sadece zihnimi zehirleyeceksin. Korna çalmak ve sinirlenmek yerine sakinliğini korumak için bilinçli bir seçim yapar. Yoldaki o terbiyesizden ruh hali üzerindeki gücü elinden alır. Güç işte buradadır.
Peki bunu pratikte nasıl uygulayacağız? Güzel teorilerden somut adımlara nasıl geçeceğiz? Her şey basit ama çok etkili bir egzersizle başlar. Kendi düşüncelerinizin, özellikle de bahanelerinizin hem katı hem de adil bir yargıcı olacağınız bir iç diyalog başlatın. Kendinizi bugün yapamam veya bunu sonra yaparım çünkü gibi düşüncelerle yakaladığınız anda derhal durun ve kendinize acımasız ama dürüst bir soru sorun. Bu gerçekten objektif, aşılmaz bir engel mi yoksa sadece kolaya mı kaçıyorum? Bir örnek üzerinden gidelim. Kendinize şunu diyorsunuz. Bugün İngilizce çalışmayacağım çünkü işten sonra çok yorgunum. Dur, bir iç denetim yapın. Gerçekten 15 dakika bir kitap açamayacak kadar mı yorgunsun? Yoksa sadece beynini yormak mı istemiyorsun? Yorgunluğun fiziksel bir imkansızlık mı yoksa sadece bir rahatsızlık ve dizi izleme isteği mi? Bu sorgulamada acımasız olun. Bahanenizi geriye çıplak gerçeğin dışında hiçbir şey kalmayana kadar en küçük parçalarına ayırın. Ve 10 vakanın 9'unda bu gerçek çok basit bir şekilde dile gelecek. Üşendim. Ve bunu kabul ettiğinizde, o zayıflığa adını verdiğinizde üzerinizdeki gücünü kaybeder. Onu olduğu gibi görürsünüz. Önemli bir neden değil, sadece acınası bir bahane olarak. İşin en can alıcı noktası ise şu, tüm bu katılık ve acımasızlık aslında kendine eziyet etmekle ilgili değil. Bu, gerçek iç huzura ve özgürlüğe giden bir yol. Kulağa çelişkili geliyor, öyle değil mi? Ama bir de şunu düşünün, tembelliğe, ertelemeye ve korkulara yani zaaflarınıza yenik düştüğünüzde onların kölesi olursunuz. Bu alışkanlıklar size nasıl yaşayacağınızı dikte etmeye başlar. Sizi görünmez zincirlerle bağlı tutarlar. Stoacı disiplin bir özgürleşme eylemidir. Mazeretlerinize karşı acımasız olduğunuzda bu zincirleri kırarsınız. O an canınızın istediğini değil, yapmanız gerekeni yapmaya kendinizi zorladığınızda kendiniz üzerinde güç kazanırsınız. Gelip geçici arzularınızın kurbanı olmaktan çıkar ve hayatınızın efendisi olursunuz. Kendinize karşı kazandığınız bu zafer acı değil, derin bir öz saygı ve tatmin duygusu getirir. Stoacıların peşinden koştuğu özgürlük işte tam da budur. Peki bir özet geçelim. Stoacı disiplin kötü veya katı kalpli olmakla ilgili değildir. O güçlü bir öz disiplin aracıdır. Kendi zayıflıklarınıza, mazeretlerinize ve tembelliğinize karşı acımasız olmaktır. Ve bu acımasızlığın nihai amacı hayatı zorlaştırmak değil, tam tersine kendinizi özgürleştirmek ve hayatınız üzerinde gerçek kontrol sağlamaktır. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu video sizi düşündürdüyse lütfen beğenmeyi ve yeni bölümleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi sıra size geliyor. Yorumlarda yazın.
Bugün hangi alışkanlığınıza veya mazeretinize karşı acımasız olmaya hazırsınız? Haydi bunu birlikte tartışalım.